Oğuz Sarvan'ın kolu havada ve ilk düdük. Güzel bir futbol diliyoruz ama bir anda Bülent kurallara uygun olmadan hemen orta yuvarlağın içine girince başlama vuruşu tekrar yapıldı. Fenerbahçe'ye başarılar, Galatasaray'a başarılar. Futbol adına gerçekten güzel görüntüler diliyoruz değerli seyirciler. Tugay sağ taraftaki boşluğu hareketten Erdal'ı gördü. Erdal ceza sahasına yaklaşıyor. Şut pozisyonu aldı. Top hala Erdal'da, vurmadı. Şimdi vurabilir. Vuruyor ve yandan dışarıya. Maçın başından bu yana en önemli pozisyon. Erdal topu getirdi. Kendisi kontrol etti. Kendisi düzeltti. Boşluğa doğru vurdu, sonuç alamadı. Maçın yirmi dördüncü dakikası, işte pozisyon görüntüde. Şimdi Tugay'ın önüne. Tugay topa doğru geliyor. Vuruyor üstten dışarıya. Hazırlığı görülen sarı kart. Ve otuzuncu dakikaya geldik sevgili seyirciler. Yerde bir müdahale. Fenerbahçe savunma oyuncuları vurdurmadılar. Karşı atak, kontra atak İlker. İlker, Bülent sağ tarafından geldi. Sol taraf boşaldı. O noktaya Oğuz geldi. Ceza sahasına doğru sokuluyor. Oğuz şut durumunda şutunu atıyor ve top ağlarda gol. Mükemmel bir vuruş. Oğuz gerçekten mükemmel bir vuruşla topu Galatasaray ağlarına gönderiyor. İşte gol görüntüde. Oğuz'un dönüşü, vücut hareketi, sonra o bölgeden vuruşu gerçekten güzel. İşte bir de kale arkasından seyrediyoruz. Oğuz ve güzel golü. Fenerbahçe bir, Galatasaray sıfır, dakika kırk. Wagenhaus ayakta. Bülent. Yine Wagenhaus. Mecnur. Topu alan Erdal. Oyun devam ediyor Mecnur. Ve arkadan Erdal çekiyor. Kırmızı kart olması lazım. Çünkü daha önce evet kırmızı kartla oyun alanının dışında kalıyor. Daha önce sarı kartı vardı Erdal'ın. Erdal gibi tecrübeli, profesyonel, artık futbol hayatının olgunluk dönemine gelmiş bir futbolcunun daha önce sarı kartı olduğunu bildiği halde bu şekilde rakibi arkasından çekmesi kırmızı kartı getirecekti. Tekrar görüyoruz bu pozisyonu ve hakem Oğuz Sarvan da haklı olarak kırmızı kartını gösterdi. Evet, Galatasaray geride kalan otuz beş dakikayı on kişi oynayacak değerli seyirciler. Fenerbahçe bundan sonraki rakibin on kişi oynadığı dakikalarda bakalım oyunun kontrolünü ne ölçüde eline alacak. Ceza sahası içerisi ortaya çevrilen bir top, kaleci Hayrettin. Hakan. Hareket faul. Tehlikeli bir hareket. Ve bir kırmızı kart daha. Galatasaraylı ikinci oyuncu da oyun alanının dışında kalıyor. Mecnur. Mecnur. Mecnur kaleci. İkinci hamle. Son anda Hayrettin gene önlüyor.
Az önceki pozisyon görüntüde değerli seyirciler, çeşitli açılardan Hayrettin'in üstüne yaptığı iki kurtarış. Aygün Yusuf mücadelesi. Aygün ceza sahasında ortaya kaldırabilirse tehlike. Son anda yumruk ve korner. Şimdi Oğuz önü açık birebir durumda. Karşısında Şutov yaklaşıyor. Ortaya doğru bir pas. Gol durumunda Aygün şutunu atıyor ve son anda Hayrettin mükemmel kurtarıyor. Avut atışını kaleci Hayrettin kullanıyor. Yine Fenerbahçe hata. Sağ taraftan Cengiz süratle geliyor içeri doğru. Stumpf'un yanından geçti. Ortaya doğru çeviriyor. Gol durumunda inanılmaz bir gol kaçıyor Mecnur. Ayakla vursa top ağlara girecek. Önünde kale bomboş. O topa yatıyor, kafa vuruyor ve topu dışarı atıyor. İşte pozisyon. Tekrar Aygün. Bir verkaç denemesi olmadı. Mecnur. Şimdi Aygün öne açık. Şut pozisyonunda. Bülent vuruşu kaleci Hayrettin. Bülent, Hayrettin ve Hayrettin mükemmel şekilde kurtarıyor. Fenerbahçe çok gol kaçırdı. İşte pozisyon görüntüde. Galatasaray defansında çok az adam var. Müjdat'ın pası, Cengiz önünde boş bir alan. Galatasaray savunmasında sadece üç oyuncu. Şimdi Mecnur. Fenerbahçe çoğalmıyor o noktada. Mecnur bir verkaç denemesi. Mecnur kaleciyle karşı karşıya. Acısı dar, ceza sahasında penaltı. Mecnur düşürülüyor ve hakem penaltı noktasını gösteriyor. Hayrettin'in itirazları. Bülent o noktada, ikisi de pozisyon almış durumdalar ama zannediyorum Bülent vuracak. Evet, Bülent topa doğru geliyor. Bülent topa geliyor ve topu ağlara yolluyor. Fenerbahçe iki sıfır öne geçiyor. Karşılaşmanın artık doksanıncı dakikası içerisinde. İkinci gol Bülent'ten. Maçın skoru Fenerbahçe iki, Galatasaray sıfır değerli seyirciler. İşte penaltı vuruşu ve şu anda Fenerbahçeli futbolcular sevinç içerisinde.